Orada boş şey var. Onu hemen alıverin de ayrı ayrı olmasın. Alınma imkanınız varsa alın.
Timuçin.
Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğle namazımızı kabul eylesin.
Buraya bak.
Ahirete irtihal eden merhum Musa abimize Cenab-ı Hak rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak geride kalan siz sevdiklerine sabrı celiller, sağlıklar ihsan eylesin. Allahu Teala bizlerin de kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden hayırlı eylesin. Ahirete irtihal eden merhum Musa abimize dünyalık, ahiretlik, evlatlık, komşuluk, eşlik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Rabbim sizlerden razı olsun.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun öndeki hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. O taraftan dönerek ilerleyin. Elden ele verelim, çok atılmamayalım. Oradan dönelim.
Dönelim, buradan dönelim. Sağa dön. Bir döndürelim ondan sonra.
Bir söyleşi falan yapalım. Tamam.